Babaannemden haber var mı hiç? Konuştunuz mu? Ben aradım ama açmadı.
Ortalığı yangın yerine çevirdi. Çekti gitti. Bırak Kars'ta yapsın kahvaltısını.
Anne ne yapıyorsun? Orası babaannemin yeri.
Burası bundan sonra benim yerim kızım. Babaannen hep derdi ya, sultan yerini bil diye. İşte şimdi ben de yerimi biliyorum.
Sana ettiğim lafı yine yanlış anlamışsın Sultan. Ben yerini bil derken haddini bil demek istemişimdir.
Babaanne sen ne zaman geldin?
Gün doğarken geldim. Ya Sultan, gün doğmadan neler doğuyor değil mi? Ailemin başına gelecek hallardan sonra orada kalacak değildim.
Olanları duydun demek.
Başka türlüsü mümkün müydü torunum? Gerçi sen de anan da haber verme zahmetine katlanmadınız ama... belli ki halınızdan memnundunuz.
Sen gideceğin zamanı da döneceğin zamanı da iyi bilirsin Azize Hanım. Eğer Miran'ın gönlünü almaya geldiysen çok geç kaldın. Çünkü o düşmanının peşinde hastanelerde koşturuyor. Gel Miran gel, bak babaannem bize sürpriz yapmış.
Biliyorum yenge. Babaannemle görüştük. Elif nerede?
Odasında dinleniyor. Biraz korktu da.
Tamam. Şimdi herkes olay gecesi teker teker nerede ne yaptığını anlatsın.
Nerede olacağız Miran? Odamızdaydık. Bizden birinin ittiğini düşünmüyorsun herhalde.
Görüyor musun bak Azize Hanım? Torunun düşmanının canı için ailesini sorgular oldu.
Miran sizi sorgulamıyor. Tam tersine herkes birbirinden emin olsun diye soruyor.
Öyle mi? O zaman önce sen söyle Miran. Dün gece neredeydin? Hazar'ı öldüreceğim diye davul zurna çalan sendin.
Mutfaktaydım.
Gece gece mutfakta ne işin vardı?
Yenge, eğer Hazar Şadoğlu'nu benim ittiğimi ima ediyorsan ben itmedim.
Hadi ben ailenim, inanırım da başkalarını nasıl inandıracaksın?
İki gün ortalıkta yoktum diye sen kendini buranın sultanı mı sanırsın sultan? Miran'la ne biçim konuşuyorsun?
O bizimle nasıl konuşuyorsa öyle konuşuyor.
Sen neredeydin yenge?
Gönül odasındaydık. Bağırışı duyunca fırladık.
Annem doğru söylüyor. Fırat'la yaptığın kavganın ardından odamda konuşuyorduk.
Fırat'la kavga mı ettiniz?
Bu evin tek insanı biz miyiz? Elif'i ne diye sormuyorsunuz? Diğerleri? Dün gece burada olan herkes mesul. Hatta olmayanlar bile.
Ortalığı bulandırma sultan. Elif'e de bulaşmayın. Belli ki olanlar onu çok etkilemiş. Maazallah. Her neyse işte. Bu halinizle laflar edip bir de onu daha fena korkutmayın.
Hacı!
Buyur ağam.
Bütün adamları toplayın.
Hemen ağam.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.